Ruhun mu ateş, yoksa o gözler mi alevden? Bilmem bu yanardağ ne biçim korla tutuştu. Pervane olan kendini gizler mi hiç alevden? Sen istedin, ondan bu gönül zorla tutuştu. Gün senden ışık alsa da bir renge bürünse, Ay secde edip çehrene yerlerde sürünse, her şey silinip kayboluyorken nazarımdan. Yalnız o yeşil gözlerinin nuru görünse. Ey sen ki kül ettin beni olmaz yakışınla. Ey sen ki gönüller tutuşur her bakışında, Hançer gibi keskin ve çiçekler gibi ince. Çehren bana uğrumla ölüm hazlı verince. Gönlümdeki azgın devir rüzgarları attım. Gözlerle günah işlemenin zevkini tattım. Gözler ki birer parçasıdır senden ilahın. Gözler ki senin en katı zulmün ve silahın. Vuruşanlı silahınla gönül mülkü düzelsin. Sen öldürüyorken de vururken de güzelsin. Bir başka füsun fışkırıyor sanki yüzünden. Bir yüz ki yapılmış dişi kaplanla hüzünden. Hasret sana ey 20 yılın taze baharı. Bastınla da dinmez yine bağrımdaki ağrı. Dinmez gönülün tapmanın aşkın sesidir bu. Dinmez ebedi özdeyişin bestesidir bu. Hasret çekerek uğruna ölmekte kolaydı. Görmek seni ukbadan eğer mümkün olaydı. Dünyayı boğup mahşere döndürse denizler. Tek bendeki volkanları söndürse denizler. Hala yaşıyor ruhuma gizlenerek Kabil. İmkanı bulunsaydı ...bütün ömre mukabil. Sırretmeye seni elden bir perde olurdum. Toprak gibi... ...her çiğnediğin yerde olurdum. Mehtaplı yüzün Tanrı'yı kıskandırıyordur. En hisli şiirden de... ...örülmez bu güzellik. Yaklaşması güç... ...senden uzaklaşması zordur kalbin işidir. Gözle görülmez bu güzellik.